Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün God of War'ın 16. bölümüyle beraberiz. Bizim misafirimiz var burada bir tane. Kaçtı. En son Thor'la Dev'in kavgasına şahit olmuştuk değil de kavgasının bitmiş haline denk gelmiştik. Oradan çekice doğru tırmanıyorduk. Çekici serbest bırakacaktık. Sonra bir yerde savaşlarımız falan oldu. Kaldığımız yerden devam edelim aynı şekilde. Ben de aynı zamanda burada süremi de başlatayım. Şey yapmayalım. Çerezlik videolarımız olsun. Bu God of War'u bitirmek istiyorum. Sizlerle beraber bitirmek istiyorum. Bakalım. Carrick Street ne zaman gelir? Herhangi bir fikrim yok.
You did well.
Thanks.
The boy.
Bakalım. Evet hadi. Boy gidelim.
Having a little fun, you big grump.
Çekiç kafa. Şu devin kafasının olduğu yer.
Well, there it is. How are we going to get it free?
A push.
İterek. İterek mi?
Trust me.
Hadi bakalım. Zaten bizim gücümüz maşallah var.
Ready.
Hadi bakalım.
Dig in and push with everything.
Yes, sir.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Bir dakika ben... He, tamam okey. Şeyde değiliz. Bir iki kere şey hatasına düşmüştüm.
How do we get down?
We jump.
Really?
Şaka yapıyorsun ya.
Come.
Kamera büyükte kalmış. Şey yapamadık.
Do not panic.
İki bölümü heba oldu o konuda.
Why would I panic?
I have you.
Hadi canım. Oo. Space mi space bir şeyler basacağız mı? Baba biz boşuna Kratos değiliz. Boşuna Kratos değiliz.
You're trash, you know that?
Onu kaldıracağız.
Well. Good. We should keep moving.
Good. Hadi bakalım gidelim. Bizi şimdi bakalım ne maceralar ne maceralar bekliyor. Şu an kamerayı ben yönlendiremiyorum arada bir. Ne oluyor ya? Oha.
The chisel tip.
Büyük keski.
Give the man credit. He has a talent for destroying things.
Remember that head.
Never leaves my mind.
Oğlum gel bakalım. Şuraya yana gideceğiz herhalde. Şuradan aşağı iniyor olmam lazım. Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Ölmedik değil mi?
O şöyle şuradan şuraya.
Not now.
Şimdi olmaz. Şunu bir açalım. Bunu açmadan geçmeyelim. Bakalım bize ne verdi? Tamam, çelik verdin, okey. Şimdi biz şu aşağılara falan inemiyoruz değil mi? Okey. Buradan buraya. Canımızı dolduralım. Neye bakıyorsun lan? Şuradan tırmanacağız. Gel.
Those were the guys we saw with Baldur. His nephews?
Aye, Magni and Modi, the sons of Thor.
Mother always said the Aesir were the worst of gods, and Thor was the worst of the Aesir. Guess he's a terrible father, too.
They are no longer children. They have no excuse.
Will Sindri be okay?
They'll never even see him.
Hadi bakalım. Macera macera Oo canım. Ben hala bunları açamıyorum.
Ah, the great dining hall, envy of all Midgard. Funny, I remember there being a massive candelabrum. Really livened up the place.
There.
You just can't help but break things, can you? If memory serves, the Jarl's throne was just on the other side of that wall of ice.
Taş kafalı kral. Oh. Ha, bana şey verdi lan. Bir dakika, peki şöyle bir şey yapsak? Bunu alamıyoruz.
Şu galiba aktif oldu. Yok. Oh, ne oluyor lan? Oh, iyi oturtturdu bana. Aa, kaç. Şimdi sıçtım ağzına. Al sana. Ha? Of. Güzel.
I can still pass out, but there's no way to reach it.
Tamam, şunu öldürdük. Of. Of, iyi koydu lan bana. Oh. Lan kaç. Şimdi yedim seni.
Yedim seni şimdi. Et oğlu it. Şimdi şunları alalım hemen. Hop. Ekran şey oldu. Hızlı hızlı bastık. Şimdi bu ne veriyor? Şu gölge sembolü. Kerkit bilmem nesi. Şimdi şuradan dur bir tane daha var dur. Bunlardan kaçamıyorum ya. Vay arkadaş. Ne oluyor lan? Şimdi sıçtım sizin ağzınıza. Şimdi yedim sizi. Vaa!
I think we can get through there.
Tamam. Başka buz var mı lan? Şunlara bir çıkın bakalım şimdi. Buralarda ne vardır? Baba ne olmuş sana baba?
Something ahead.
See, lad, he's fine. I thought it best to vanish when Thor's idiot sons showed up.
Ya bizimki burada yine.
Hey, Sindri, could you take a look at this?
Honestly? The Travelers. Whoa, disgusting. Smelly, covered in God knows how many little beasties, but gorgeous armor.
Gözlerim acıdı.
Let's see if I can't make something more sanitary. Yes?
Hadi. İşte yeni tarif kilidi açıldı. Ne acaba?
Hey, Sindri, we found something.
Armor piece? Oh, I hope it's a new armor piece.
Dur.
Dur. Şimdi şuradan aşağı inelim. O bir patlasın. Ben şurada almadıklarımı alayım. Buradan zıplayamıyoruz mu? Niye zıplayamıyoruz abi ya? Üçlü boss savaşı. Burada bu dayı şey olmuş ya. Paramparçık etmişler onu. Şimdi şuraya gidelim. Şunu açalım, sonra bir cüceye gidelim. Cüceden yapabilecek şeylerimiz varsa onları yapalım. Şimdi şunu bir ha, Tayran adakları epey edebilirsin.
Ah, offerings to Tyr. These are quite rare, you know.
Why?
Neden?
Well, you know Odin, not the biggest fan of Tyr. I thought he destroyed all of these. What can I
Bunlar yan görevler mi ya? Ben onu anlayamadım. Yolcu göğsü. O çok kötü bu. Bu zırhların hiçbiri benimkinden iyi değil ki. Ana. Yolcu eldivenler. Tüm çıplak elle yapılan saldırılarda %6 arttırır. En fazla %18'i birikebilir. Bak bu yolcu eldivenleri, zırh eldivenleri iyiymiş ama dolum süresini çok ciddi düşürüyor. Benim alevli magma sargıları, bunu çözmem lazım. Bel zırhı, yolcu kemerlerine bakıyoruz. Runik eksi 14'e düşüyor. Bunun ekstra ekstra bir özelliği yok gibi. Bunlar acaba set olarak giydiğin zaman bir ekstra bir özelliği bir şey var mı? Bel zırhı şu. Bunu geliştirebiliyoruz. Geliştirelim aga.
Wear it in good health.
Bu bizim için önemli. Peki. Şimdi baltaya geldiğimizde baltayı yapamıyoruz. Pençeye geldiğimiz zaman 45.000 istiyor.
And what do you have your eye on?
Hadi bunu geliştirelim.
I you'll be pleased, young man. Something else for you then.
Sadak. Hadi sadağı da genişletelim. İş görür. Zırha geldiğimiz zaman var. Burada şunu geliştirebiliriz.
Oh, hey.
Geliştirelim.
I don't suppose you could try keeping this down. But no, just a question.
Bunu daha geliştirebiliyor muyum?
I'm fine. I'm fine. I'm fine.
Bir dakika dur. Bel zırhını daha fazla upgrade yapamıyorum çünkü altın istiyor. Balta topuzu, buna pul parçası. Tılsımlarda bu şunu kullanıyorum. Bunu hemen yapalım. Tamam, kapat. Peki şimdi şuna geldiğimiz zaman sat göğüs zırhında bunlar çok kötü. Bunları hemen satalım.
Where were you even carrying those?
Bu dursun şimdilik. İnşallah giydiğim şeyi satmadım ben, değil mi? Tamam, giydiğim şeyi satmadım, okey. Yanlışlıkla şimdi giydiğim şeyi satarız. Gerek yok. Bu kalsın, bu belki iyi olabilir. Aa, bunlar şey veriyor. Efsunlar. Satalım bunları. Şunlar kalsın, bunlar belki bir işimize yarar. Kaynaklardan salfet yok, bunları satmıyoruz. Satın al dediğimizde kaynaklardan çelik sadece satın alabiliyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz.
Don't let the Draugr get...
Peki M'ye bastığımızda yeteneklerde, şimdi yeteneklerde bunları açtık. Şuradan şunu açalım. Hemen bunları bir kullanalım. Şu domuz izdihamı mı? Gerek yok. Kurt gazabı güzeldir. Bunu devam edelim. Bunlara bakacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi şunları da hemen şey yapalım. Okey. Sen de yapacak bir şeyim yok. Hadi gidiyoruz. Kaç dakikamız oldu? 17 dakikamız. Şu ileride büyük bir çatışma olacağı kesin. Şuraya mı atlayacağız? Keskiden bir parça al. Şimdi burada zaten büyük bir savaş çıkacak.
Hurry, brother. We may get a piece of the chisel and be gone before they even notice.
Olur mu? Bu kim lan?
Uh-oh.
Yeah.
Magni.
Boy.
Surrender. The All-Father demands it.
Yüce Baba öyle emrediyor. Ha, bu tanrı. Kratos no.
Good.
This fight is mine, boy. Go.
Aa, bıcırık. Aha, Thor da mı geldi?
Where do you think you're going?
Modi.
Oh no, brother. The little freak's got a bow. What are we gonna do?
Hadi bakalım.
Small that's yours. Don't tell me what to do. I welcome this challenge. Oh,
Oh! Ben burada galiba çok öleceğim.
Gonna have a good time with you kids. I can't remember the last time we faced an actual challenge. You call this a challenge? An old man and this stillborn lad. Freak!
Bir saniye.
Plans for you. Break all your feet. Unbelievable. You mean to oppose the life you got so far, kid.
Oh.
I almost feel bad for you. I'll take the rope. No life! Fall there, crawl there, bleed there.
Ne oluyor lan?
I can't see!
Stay behind me, boy. Why do you hunt us? What does Odin want?
Don't know, don't care. Come here, half-breed. You don't know what that is like.
Shut up! Don't call me that!
Can't believe you've lasted this long. Those skinny little arms can barely lift the
I said shut up!
Calm yourself, boy.
Ha.
Looks like they need another lesson. Teach, brother. Come here, pipsqueak. You say.
Oh abi nasıl tutturuyorsun ya? Arkadaşlar bir saniye.
Bizimkiler beni çağırıyor kahvaltıya.
Shut it out. Focus.
Ben fena öleceğim ya bunlara. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Your mother ugly or something. She cut up your face so you knew about her.
Don't talk about my mother!
Don't talk about my mommy.
Don't listen to him, lad. He's trying to rile you up.
Son
My sons of Thor are willing to try.
Ah. Bu biraz zor.
Sorry, overstepped, yeah?
Over here, freak.
I see them!
Gonna drag your carcass to Asgard. This is my favorite part.
Behind you!
Hadi karşıma bir çıkın da bir siz pataklayayım ya.
This is my favorite part.
Behind you!
O.
It's a little rough for his mommy.
Stop it!
Boy, stay focused.
Ağzına tükürdüm Magnus'u seni.
Too ugly to let you
Hadi öldüm.
Oh, Mimir! Don't think we've forgotten. You jealous? Want me all to yourself?
Just moving a bit slow.
Hay Allah'ım yarabbim. O de borde.
Mother must have been some whore to play with the likes of him.
I'll kill you!
Hadi. Hı. Modi öldü. Sıra söndü.
You have no idea what... You son of a bitch!
You're not! Come back, you damn coward! I'll rip your head off!
Arkadaşlar bunu burada bitirelim. <laughs> Çok heyecanlıydı. Ya elim ayağım titredi ya. Dedim bitmeyecek herhalde. Hastalık.
Has returned.
Humma geri dönmüş. Acaba nesi var?
No! It hasn't.
Boy.
The coffin's the blood. The boy's sick, he needs Freya.
No!
Freya'ya çağırırız. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Maybe.
I'll be all right.
Şimdi Magni Mefta. Mefta Cici.
I'm fine, see?
Ben iyiyim, görüyorum. Hadi bakalım.
We should keep an eye on him.
Şunları alalım. Sıkıntı veren neticeler. Okey. Yeni bir şeyler açıldı. Efsanevi Thor bilmem ne sonunda. Evet. Burada bitirelim. Zaten içeriden çağırıyorlar beni. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup kanalıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.